Marjinin hesabına U C yükleyeceğiz. Yeni gelen nihai seti açacağız biliyor musun? Ama sürpriz yapacağız. Marjin hesabın şifresi sende vardır ama onu bana bir göndersene. Ben bir gireyim hesabı U C yükleyeyim de bir video çekeceğiz YouTube'a ya.
Short olarak atarsın. Kısa olur muhtemelen de. Öyle bir şey yap.
Yok yok kısa olmaz abi. Ben yirmi bin U C yüklerim abi marjin hesabını.
Var abi, inşallah bir şey yapmazsınız hesaba.
Ha o zaman tamam.
Lan ne yapacağız oğlum? U C yükleyip bir şey yapacağız. Yeni sandığı açacağız. Sen bir hesabın şifresini göndersene bize.
E tamam abi. Tamam, ben atıyorum şimdi.
Ya
A few moments later.
şey yapalım Babil abi. Önce ne yapalım? Hassasiyetleri mi bozalım? Babil abi.
Ne?
Sen mi bize gebeleyeceği?
Şerefsiz biz U C mi yükleriz dedim. Hesabı bozmaya girdik huzuru ya. U C yükleyeceğim ama o kadar çok U C yüklemeyeceğim. Sadece yüz seksen U C yükleyeceğim.
seksen.
Yeter abi.
Aa, o da isim de ismi de değiştireceğim.
Başından fazla.
Ha, aynen aynen şey şıkkıdı marjı yapacağım. Nasıl? Şıkkıdı marjı. Abi bak çok iyi oldu.
Sen bilirsin.
Allah çarpsın çok iyi oldu. İsim değiştirdik. Nice. Vallahi biz mesuliyet kabul etmiyoruz. Hesabın şifresini sen verdin. Vallahi bize giren sana da girer. Haberin olsun.
Yak kardeşim yak.
Marci sana efsane bir kontrol ayarı veriyorum. Arkadaşlar bu kontrol ayarlarını siz de kullanabilirsiniz. Kullanabileceğiniz en iyi kontrol ayarlarını veriyorum size.
Abi net görsün abi.
Dürbün. Şöyle yapalım.
Yanlış yere gitmez.
Zıplamayı şuraya koyacaksınız. Şunu şöyle. Ekranı komple loot ekranı. En iyi hassasiyet arkadaşlar. Ee, full olması. Full yapacaksınız hassasiyetlerinizi.
Her şey, her şey böyle ne gördüyse full yap, ne gördüyse.
Her şey böyle. Yani bana soruyorsunuz abi altı x'in çok iyi falan filan. Ben bu hassasiyetle oynuyorum arkadaşlar. Ya Margin listesinde arkadaşlar otuz dokuz tane arkadaşı var ya, bu böyle olmaz. Şu anda Margin hesabındayız. Bakın burada. Margin hesaba kışkırtma videosu çekiyoruz. Ben de Margin hesabındayım. I D'yi hemen şuraya <laughs> yazıyorum aslan kardeşlerim. Herkes arkadaşlık isteği göndersin. Ben bu oyundayım şu anda. Yani kim arkadaşlık isteği gönderirse herkesin isteğini kabul edeceğim. Haberiniz olsun yani.